Kısa süren evliliklerde bile bir ömür boyu nafaka ödemeye yükümlü bırakılması diğer tarafın uzun zamandır üzerinde tartışılan ve hakkaniyete uygun bulunmayan bir durum idi. Bununla ilgili nihayet yeni yargı paketinde bir düzenleme yapılması e, öngörülüyor.
Nafaka sisteminde düzenlemeye gidiliyor. Bir gün evli kalıp ömür boyu nafaka ödeyenler bile var. Ve bu yeni düzenleme ile birlikte sonsuz nafaka ödenmesi tarihe karışıyor. Peki yeni düzenleme nasıl şekillenecek?
üç yıla kadar süren evlilikler için azami beş yıl, üç yılı aşan evlilikler için de azami on yıllık bir nafaka sürecinden bahsediliyor. Tabii süresiz nafaka tartışmaları önümüzdeki günlerde ortadan kalkacak gibi duruyor.
Var olan nafaka durumları yeni bir evlilik veya ekonomik özgürlük sonucu açılan davalar ile kaldırılabiliyor. Ancak halihazırda var olan yasalarla süresiz nafaka ödeyenler oldukça çok. Bu düzenleme onlara rahat bir nefes aldıracak. Nafaka sadece erkekler tarafından ödenmiyor.
Eğer boşanma sonucunda erkek yoksul duruma düşüyor ise kadının da nafaka ödediği durumlarla karşılaşılabilmekte.
Son düzenleme ile nafaka belirlenmesinde ele alınacak kıstaslar ise şunlar.
Evliliğin süresine yeni düzenlemeden sonra bakacak ve tarafların bu boşanmaya giden süreçteki kusur durumlarını değerlendirmek suretiyle bir karar verecek.
Hukukçu Şamil Şenalp, nafaka yükümlülüğünün evlilik oranlarını düşürdüğüne de değindi.
Evlenme oranlarının düşmesi ve buna paralel olarak da nüfus artış hızındaki gerileme bu yıl aile yılı olarak malumunuz ilan edildi. Nafaka yükümlülüğünün ömür boyu olmaktan çıkartılıyor olması evlenme düşüncesinde olanları da evliliğe daha yakın kendilerini hissetme durumunda hissettirecektir.
Merakla beklenen yasalaşma ise kısa sürede belirlenecek.
Adalet Bakanı'nın yaptığı açıklama önümüzdeki günlerde bunun meclise geleceği yönünde. Bununla birlikte beklenen infaz düzenlemesinin de aynı paket içerisinde yasalaşması bekleniyor. Çok uzun olmayan bir süreç içerisinde yasalaşır diye bekliyoruz.